Yarım saat yol yürüdüm. Jardin Majorelle'i göreceğim diye geldim. Biraz önce turistler kapıdan geri döndüler. Tahminimce kapalı. Ben şimdi gidip soracağım. İnşallah kapalı değildir. Yani burası Marrakeş'in en popüler yeri. Burayı göremezsem üzülürüm. Jardin Majorelle. Selam arkadaşlar. Büyük uğraşlar sonucunda Jardin Majorelle'e girmeyi başardım. Şimdi içeriği gezeceğiz. Evet, Marrakeş'te Jardin Majorelle'deyim. Biraz buradan bahsedeyim sizlere. Ee, buranın kurucusu Fransız ressam Jacques Majorelle. Ee, bin dokuz yüz on yedi yılında buranın büyükelçisi tarafından Marrakeş'e davet ediliyor. Ve burayı çok beğeniyor. Havasını da beğeniyor. Yalnız e, Marakeş fazla ağaçlık olmadığı için e, onun bir rahatsızlığı varmış, iyi gelmiyormuş. Bundan dolayı Afrika'nın çeşitli bölgelerinden e, endemik bitkiler ve hayvan türlerini bu bahçeye getirmiş. E, ve bahçenin içine bir de villa yaptırmış. Kendisi ressam olduğu için sanatsal çalışmalarını e, bu villada sürdürmüş. E, ardından buranın bakım masraflarını karşılayamayacak duruma gelmiş. Bahçe büyük olduğu için. E, ve burayı halka ziyarete açmış. Ziyarete açtıktan sonra halkın gözünden düşmüş burası. Ee, iyice bakımsız hale gelmiş. E, bu nedenle de masrafları karşılayabilmek için bu sefer e, bahçenin kenarına parseller satmaya başlamış. E, sonra onların bir komşusu var, Yves Saint-Laurent diye bir adam. O da bir Fransız e, sanatçı. O da bu bahçenin hemen yan tarafında oturuyor eşiyle birlikte. Bu bahçeyi de çok beğeniyorlar. Bahçenin satılacağını duyunca bahçeyi e, kurtarmak istiyorlar. Yani otel yapılmasın diye gidip konuşuyorlar bu e, arsayı satın alanlarla. Fakat ikna edemiyorlar. E, bunun da tek çaresinin, yani bu işten dönmeleri için tek çarenin bahçeyi satın almak olduğunu anlıyorlar. Ve e, sonuçta bu bahçeyi satın alıyor Yen e, Saint-Laurent.
E, Yves Saint-Laurent yanılmıyorsam ismi. Ve e, bahçeyi satın alıyorlar. İçindeki e, villanın ismini de Sahra olarak değiştiriyorlar. Eşiyle birlikte burada yaşamaya devam ediyorlar. Sonra e, uzun yıllar burada yaşıyor ve Yves Saint-Laurent öldükten sonra e, vasiyet ediyor. Benim küllerimi diyor e, bu bahçeye gömün diyor. Ve adam öldükten sonra iki bin sekiz yılında öldükten sonra cenazesini yakarak e, küllerini burada bir ya bir evin içine koyuyorlar veya gömüyorlar. Tam emin değilim. E, Yves Saint Laurent'ın evi de burada. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Buraya gömmüşler. Bir de Majorelle'in şöyle bir özelliği var. Karşıda görüyorsunuz. Majorelle mavisi diye bir şey var. Yani kobalt mavi diyorlar ama bence biraz daha açık renkte kobalta göre. Majorelle'e özel bir kobalt mavisi olduğu söyleniyor bunun. E, görüyorsunuz şu mavi. Majorelle mavisi diye geçiyor. Evet, güzel bir yer. Evet, Jardin Majorelle'i gezmeye devam ediyoruz. Kuş cıvıltılarını duyuyorsunuz. Burası adeta çölün ortasında bir sahra. Zaten villanın ismini de Yves Saint-Laurent e, satın aldıktan sonra sahra olarak değiştirmiş. E, bu bahçenin içinde Yves Saint Laurent'ın evi e, müze olarak kullanılıyor. İslami Sanatlar Müzesi olarak kullanılıyor galiba. Burası fona devredilmiş. Yves Saint-Laurent fona devretmiş burayı. Bugün o fon burayı işletiyor. Evet, karşımızda Yves Saint Laurent'in villası. Aynı zamanda Majorelle'in villası ve e, Majorelle mavisini görüyorsunuz. Evet, kuş cıvıltıları arasında Majorelle bahçelerini gezmeye devam ediyoruz. Jardin Majorelle. Jardin, e, garden. Garden'ın Fransızcası olabilir. Burada parklara hep jardin deniliyor. Ve çok kalabalık. İçeriye girmek çok zor. Online bilet alıyorsunuz. Online bileti almak zor. Yani çok uğraştık içeri giren. Saatlerce sıra bekliyorsunuz.
Jardin Majorelle, Majorelle mavisi, kobalt mavisi. Evet, karşıda da villasını göstereyim. Evet, Jardin Majorelle'in kobalt mavisi meşhur evinin önündeyiz. Burası önce e, Jacques Jardin'in evi olmuş. Daha sonra Yves Saint Laurent'in evi olmuş. E, şu anda da Berberi Müzesi olarak kullanılıyor. Fas nüfusunun büyük bölümü Berberilerden oluşuyor. Sadece Fas'ın değil, Kuzey Afrika'da çok büyük bir e, nüfusları var. Kendilerine özel alfabeleri var. Birçok devlet kurumunda e, İngilizce, Fransızcanın yanında Berberi e, dilinde de tabelaları görüyorsunuz. Yani çok fotoğraflık güzel bir bahçe ama etraf çok kalabalık olduğu, çok sayıda turist olduğu için e, istediğin gibi fotoğraf çekemiyorsun.
C'est bon les gars, on, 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 les gars ça va, regardez, on peut en faire une.
Yani Marrakeş'e gelen herkes burayı görmeden gitmiyor. Jardin Majorelle. Majorelle bahçeleri. Majorelle mavisi. Kobalt mavi.
Eigenlijk iets meer uh, naar rechts. Net voor deze bouw. Of eigenlijk zo.
Bu arada buranın giriş ücreti e, iki bin yirmi üç yılı itibariyle söylüyorum size bugün. E, günlerden ne olduğunu da unuttum ama ocağın otuz biri galiba. yüz elli dirhem, yani bizim paramızla maalesef üç yüz lira ediyor. Bu bahçeyi gezmek için üç yüz lira veriyorsunuz. Müzeyi gezmek için de ayrıca para veriyorsunuz. Ben müze için para ödemedim. Görmek istemedim. Sadece bahçe için üç yüz lira ödedim bizim paramızla. yüz elli dinar. Dirhem. Evet, Yves Saint-Laurent ve Jacques Majorelle bu bahçenin uzun yıllar keyfini sürmüşler. Majorelle evi.